Ay keşke bu sene de birlikte olabilseydik de işte. İşte. Pqueen ve hayranları 10 lira göndermiş. Ama senin kliplerini paylaştığım kanalım vardı. Tam bir aboneye ulaşmıştım. Kanalım çalındı. Aa! Kim çaldı? Bu kanal linki bozuk. Bunu bozuk yollamışsın. Kim çaldı kanalını? Yazık değil mi be? Niye çalıyorsunuz ki? Çalan burada mısın? Hırsız geri ver kanalını. Sevgili kanal kaç kapçısı. Lütfen senden rica ediyoruz. Arkadaşımızın kanalını geri ver oğlum. Geri ver, niye kanal çalıyorsunuz? Beni de birkaç kere yemeye çalıştılar, siz onu biliyor musunuz? Maille. Maille beni yemeye çalışıyorlar. <laughs> Bende o göz var mı ya? Bende o göz var mı? İşte kimler kimler mail atıyor da biz o linklere <laughs> tıklamıyoruz. Koçum bizi salak mı sandın? Salak mı sandın? De bilerek İngilizce böyle çok çok büyük markalardan geliyormuş gibi yapıyor. Ulan acaba öyle hiç büyük marka kaçırdık mı ki? Birisi bir kere Coca Cola diye atmış. Coca Cola diye atmış. Mailin uzantısını söylüyorum. Adını vermeyeyim. Bilmem bilmem ne et. <laughs> Bak bilmem bilmem ne, pardon, bilmem bilmem ne Coca Cola, yani Coca olarak yazmış. Koka olarak yazmış. K harfiyle yazmış hepsini. @gmail.com. Kral ya. Ya sen Instagram'dan Coca Cola olarak açsaydın, kutu kola resmi koysaydın <laughs> ben gene sana ederdim. Çınar hoş geldin. Vallahi ya. Olur mu hiç? Allah aşkına ya, yalvarıyorum. <laughs> Öyle yolla sen bana. Öyle yollasaydı da ben okeydim yani. Kabul ederdim açıkçası. Yeriz yani çünkü. Git desem tam üzülme üzülme. Üzülme. Diğerini modlara gönder. Video link paylaşımı atsana sen onları atıyorsan canım benim. Oralara at, tamam mı? Tövbe yarabbim. <laughs> Belki gerçekten. Yani eğer Coca Cola bana o şekilde mail gönderse sevgili Coca Cola. <laughs> Öyle bir saçmalık olamaz. Kendinize düzgün şirket <laughs> mail alın. Prince Zuko efendim 10 lira göndermiş. Korona geçirdim. Seni izleyerek vakit geçirdim. Sevgilim beni aldattı. Depresyona girdim. Geceleri bir nebze olsun seninle yüzüm güldü. Bunlar için teşekkür etmek istedim. Umarım daha başarılı olsun güzel insan demiş. Ya Zuko teşekkür ediyorum. Çok sağ ol. İnşallah Ocak ayından itibaren level atlıyoruz hep beraber. Beraber. Şunun haberini vereyim şimdiden. Ben, Hakkı, Alp. Üçümüz yeni bir formata başlıyoruz Ocak ayında. Bir de Allah nasip ederse, inşallah Allah nasip ederse şey yapacağız. Twitch'te açı geri döndüreceğiz efendim. Bakalım. Ben gene milletle olan görüşmelerime başladım. Abi bir hafta uygun musun? Abi diye milletin peşinde dolanmaya başladım. Bakalım inşallah onu da halledeceğiz Allah'ın izniyle. 2020 senesinde çok kötü bir şey oldu. Tanıdığım ne kadar eşim, dostum, arkadaşım, ünlü insan varsa hepsinin sevgilisi oldu.
<sighs> Konuda ne yapacağız bilmiyorum. Bilmiyorum yani bu benim hiç işime yaramadı Twitch Watch'ı geri döndürmek için. Hiç işime yaramadı. Hiç. Hiç yani ne kadar arkadaş, eş, dost varsa herkes çok mutlu. Herkes çok mutlu. Çok canımızı sıkıyor bu. Aşırı canımızı sıkıyor. Bakalım artık Twitch Watch'ı bulacağız. Hala daha yalnız olan birileri <laughs> vardır. Bulacağız artık birilerini. İbrahim 110 lira göndermiş. Pelin Kütahya'dan taşındın mı? Evin değişmiş de. Bu arada Kütahya'ya selamlar. Hayır, Kütahya'dan taşınmadım. Hala daha Kütahya'dayım. Kütahya içinde Batuhan'ın ailesinin boşta duran evine taşındım efendim. Teşekkürler. Koca 25 lira göndermiş. Eski günlerden konu açılınca seni ilk ne zaman izlediğimi düşündüm. Sene 2018, yayın hayatının daha başları. Saat sabaha karşı ne günlermiş. Başarıların daim. Ya. Öyle bir görsel atarsam da ağlarım oturup. Ha, Bino Game'den çıktı mı aldın? Geçen gün de bir arkadaşım Tunçlu olan, abi sen de bana iyi donate atmışsın ha. <laughs> Koca sen de yani bize iyi donate atmışsın, bilmem neden farkındasın ama. Teşekkür ediyorum bir kez daha desteklerin için. Geçen gün bir tane arkadaşım şeyin görselini atmış. Ben o sırada işte 70 falan izleniyorum. Partnerliğimi almaya çalıştığım dönemler. Abi 70 çok iyi sayı ya. Yani inşallah olacağız bu ay partnerliği falan filan bilmem ne. Baksana 80 oldu falan diye kendi aralarında bir konuşmaları var böyle. Alıyoruz işte. Böyle kendi çapımızda sevinik. Sevinik oluyor. Bitirdin be. <laughs> Beril hoş geldin, hoş geldin. Kütahya'da hangi mahalledesin? Mahallemi söyleyemem. Bulursunuz o zaman beni. Gerçi bulsanız olacak ki. Ne olacak? Koskoca mahalle nereden bulacaksın? Yunus Emre'de oturuyorum ben. Birisi, aa bak onu da söyleyeceğim. Melsa iletti. Melsa iletti bana. Şimdi onu söylemek istiyorum. Birisi pqueen'in evini buldum diye TikTok'ta bildiğin haritalardan, konumdan benim evimi bulmuş güya. Güya diyorum çünkü sebebini söyleyeceğim. Dairesine kadar gösteriyor. Tamam, yakınlaştı ve diyor ki şu kadar beğeniye Orkun Işıtmak'ın evini paylaşacağım diyor. Buna inananlar varsa, bir kişi inanmış, yorumlara da aynen şunu yazmış. Eve gittim, yaşlı bir teyze çıktı, evi bence burası değil demiş. Mesela eve gidip bir de üstüne içeri falan mı girdin, ne yaptın? <laughs> Ne yaptın eve gidip? Böyle bir şey olabilir mi?
Orası benim evim değil. Eğer TikTok'tan buna denk gelirseniz. Orası benim eski evim de değil. Orası benim Kütahya'da herhangi bir şekilde bulunduğum bir yer de değil. Yalan yanlış bir yeri bulmuş. Salak gibi beğenip de sonra Orkun Işıtmak'ını bulmaya çalışmayın yani. Onun için söylüyorum size. <laughs> Haberiniz olsun. Gidip inanmayın yani kimseye. Niye gidersin ki? Çok seviyordur, tanışmak istiyordur. Ben o tarz şeylere kızmıyorum, sinirlenmiyorum. Gerçekten sinirlenmiyorum. Ha, bulabilene helal olsun. Ama yani gelip de mesela bir insanın kapısını çalmak garip geliyor yani bana. Bizim de hayran olduğumuz çok fazla insan vardı ama gidip kapısını çalmıyorduk. Yani hoş bir şey değil. Biraz daha insanı taciz etmeye giriyor. Biraz değil hatta bu düpedüz taciz. Bir insanı taciz etmek. Bir insanın evine gitmek. Seni tanımadığı halde, bilmediği halde. Yani dikkat etmek lazım. Evin orası olsa da neden insanlar gitsin anlamıyorum. Ha bir de şöyle bir şey var. Pandemi var. Her şeyi geçtim. Pandemi var. Pandemi olduğu için zaten evime gelirseniz suratınıza kapıyı kapatırım. <laughs> Beni çok yani hiç bilmediğiniz bir Pelin'le karşılaşırsınız. Onu size söyleyeyim. Haberiniz ve bilginiz olsun. Tamam mı? <clears throat> Söylemem kardeşim, niye söyleyeyim ya? Mert Damya son lira göndermiş. 2020 ne yalan söyleyeyim. Benim için de çok güzel geçti. Seninle tanıştım. Discord'daki onca güzel insanla tanıştım. Ve arkadaşlıklar kurdum. Umarım 2021 daha sağlıklı geçer. Sen ve bütün pelinyonlar tekrar iyi ki varsınız demiş. Mert'cim çok çok teşekkür ediyorum. Çok sağ ol. Umarım hepimiz için çok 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 daha güzel bir sene olur efendim. Ay bu arada şey geldi. 3-5 bir şey daha geldi. Bak göstereyim mi süsleme için? Durun. Heh, nereden? Bekleyin geliyorum. Bir saniye. Ben bunlar yetersiz olur geldi. O yüzden daha bugün süslemeye başlamadım. Bir iki ışığım daha gelecek. Onlar da gelince arkayı süsleyelim olur mu? Yastık kılıfları geldi. Yastık kılıfları geldi. Arkadaki yastıkları geçirmek için ama yastık gelmedi. <laughs> Sıkıntımız var. Müzda yastık gelmediği için onu şey yapamıyorum. Bu arada herhalde onu da ya yarın gelir ya salı günü gelir. Biz de ya salı ya da yarın bu arka tarafı süsleme yayınını yaparız. Haberiniz olsun. Şimdi bunlar yastık kılıfları. Bu var. İkizlere tepki. <laughs> Gel. Gel. Kütahya'nın en iyi malları bunlar deyip kendini gösteriyor değil mi? <clears throat> Bu var. Birkaç işte diğerleri de buna benziyor zaten. Bunlar yastık kılıflarımız. Arkaya komple yastık dizecek. Ağacım da geldi. Ağaç öncesinde mi kurmak lazım yayından? Yoksa yayında birlikte mi kurup açacağız onu? Ne diyorsunuz ona? Hı?
Bana onu söyleyin. Dezenfekte bir şey söyleyeyim mi? Kutular zaten kaç gün duruyorlar. Bir de üstlerine ne sıkacağımı şaşırdım. Onunla birlikte açmamız gerekiyor. Kur süslemesi. Tamam, ben aşırı süs sevmediğim için aşırı bir süs ama bu ışık. Aa, bu çalışıyor mu? Test edek mi bunu? Ha, burada benim prizim yok ki. Bakayım, şurada bir tane boşta priz var. Şu çalışıyor mu bir test edelim. Yılbaşı ağacının şeysi bu. Dolayacağız. Birlikte tamam. Tamam, birlikte açarız, birlikte kurarız, birlikte yaparız. Olur mu? Takalım da bozuk var mı ona bakalım. İnşallah bozuk. Çalışıyor, çalışıyor. Jingle bells, jingle bells, jingle and shoe. And on the <laughs> Bunun için aldım. Evet, siz zannediyorsunuz ki bunu ağaca takmak için aldım ama ben bunu <laughs> kendime takmak için aldım. Rengini falan ayarlarım. İyi iyi, bozuk çıktı. Bu da herhalde ya. Ağacı 1.80 diye aldım. 1.80 midir? Ben neyime bu arada 1.80 ağaç aldım acaba? Allah! Sakın ha! Ben neyime 1.80 ağaç aldıysam? <clears throat> Ne yaptın? Neyi özelden attım ben sana? Linkini özelden atar mısın? Ne, bunun mu? Bunun linkini mi? Onun bildiğin ışık lan. Yılbaşı ağacı ışığı. Yılbaşı ağacı ışığı işte. Bunlar şey yapraklarına takmak için. Böyle. Ay çok tatlı oldum. Ben bunları takı olarak <laughs> Lan ben bunu normalde aşırı tatlı oldum. Çok tatlı oldum. <laughs> Bence bunu iyi iyi güzel. Ağaçtan söktükten sonra da güncel hayatımda kullanırım ben bunları. Gayet mantıklı hareket der miyiz? Deriz bu arada. Derim yani. Bakayım şunu şuraya takayım. Ne diye aldık? Bak neye niyet, neye kısmet işte, görüyor musun? <laughs> Allah. Yıl başında ses yarışması var. Haramilerle beraber. Haramilerle beraber efendim. Yani Bilal de olacak, Hakkı da olacak, Harun da olacak, Enes de olacak, Tunca da olacak, galiba Baran da olacak. Ya bakalım hep birlikte yarışma düzenleyeceğiz kendi aramızda.
Çağatay olacak, evet. Çağatay ne söyleyecek? Tabancamın sapını gülle <laughs> tutacağım. Ve. Bak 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 bak. Allah'ım şuna para verdiğime inanamıyorum. Çok üzülüyorum buna para verdiğim için. Ne yapalım, havalı ağaç düzenleyeceğiz diye işte. Allah kahretsin. Ben normalde her şeyin en ucuzunu alırım. Bunu bilenler bilir. Bu benim hayatımda özellikle bu sene içerisinde. Elanur Bela mı söyleyecekmiş? Güzel, okey. Bu benim hayatımda en çok para verdiğim şey olabilir. Bunu daha sonrasında da madalya olarak kendime <laughs> takacağım. Daha sonrasında da bunu madalya olarak kendime takacağım. Bu da arka plana gelecek ama ay bunun yazısını göstermem. Bu ne biliyor musunuz? Işıkla ben şimdiden yazısını yazmışım bu arada. O yüzden şu anda göstermem. Şu anda gösteremem. Bunu yayında sanki hiç yapmamış gibi size bir daha göstereceğim. Işıklı işler, ışıklı bir şekilde bir şeyler bir şeyler gözüküyor. Bu. Bu. Ay buna ne kadar verdiğimi bile hatırlamıyorum. Sırf güzel olsun diye aldım. Başka hiçbir sebebi yok. Tamam bu kadar bitti. Şov bitti. Bir de şey. Topucuklardan aldım. Gri parlak topucuk aldım bir de. <clears throat> Bakalım artık görecek. 60-70 lira değil. Hayır be, o kadar değildi. Bakarım şimdi fiyatına. Dur. Bakar söyle. Koyayım yerine gel. Burada. Zaten o simli Bülent Ersoy süsleri vardı. Bir şeyler daha ekleyeceğiz, ekleyeceğiz, bir şeyler bir şeyler. Beni Batuhan niye aramış 42 dakika önce? Neyse vardır bir bilgi. Bakacağım şimdi fiyatına. Durun fiyatına bakayım. Kaynana dilim var benim. Benim kaynana dilim var. Şurada mıydı? Hiç emin değilim. Neredeydin? Bence buradaydın. 22,5 lira vermişim. Demet Akalın gibi <laughs> oldum gerçekten. Sürekli para hesabı yapıyorum. Allah kahretsin. <laughs> Sürekli sürekli para hesabı yapıyorum. Çok iğrenç bir şey ya. Niye yapıyorsam saçma sapan. Allah'ım ya Rabbim.